Kadir,
Melike, buluşmaya mı gidiyorsun?
sen beni kontrol etmeye mi geldin?
Sadece soruyordum Melike. Buluşmaya mı gidiyorsun?
Tabii ki hayır. Deli miyim ben? Onların her dediğini yapacak halim yok herhalde.
Ne bileyim bu saatte seni böyle görünce.
Hazal aradı. Onun yanına gidiyorum.
Melike gitme.
Niye?
Bence bu gece bir şeyleri konuşmanın tam zamanı. Hadi gel. Melike lütfen.
Kadir, biz ne yapıyoruz burada?
Melike bu gece benim için çok önemli. Bir şey sorma. Lütfen. Hadi gel.
Kadir Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk kaptan. Kaptan açılabiliriz.
Ne? Bir dakika. Kadir delirdin mi sen?
Hadi geç.
Kadir.
Melike ne olur.
Kadir. Sana bir şey söyleyeceğim dedin. Kendimizi denizin ortasında bulduk. Söyle artık ne söyleyeceksen.
Melike sen demiyor muydun aman bizi kimse görmesin diye? Al işte bak. Denizin ortasında hiç kimse bizi göremez.
İyi peki ama niye buradayız? Ne söyleyeceksin?
Seneler önce yapmam gereken bir şeyi bu gece yapacağım. Ben bu geceyi uzun zamandır planlıyordum. Çünkü artık yeter. Bu üstü kapalı konuşmalar, gizlenmeler, saklanmalar. Ben sevdamdan utanmıyorum Melike. Çevrene bir baksana. Bir sürü yalan dolan. Bak tek gerçek var. O da ne biliyor musun? Bu aşk.
Melike, sen benim bu dünyada sevdiğim ilk ve tek kadınsın. Bunu hiçbir şey değiştirmedi.
Kadir sus. Ne olur sus. Bak ikimizi de geri dönüşü olmayan bir yola sokarsın.
Hayır, hayır Melike. Bizi sadece bundan sonra mutluluk bekliyor, inan. Yeter ki sen bana tamam de. Her şey geride kalır. Kızları da alıp gideriz buradan. Hayata yeniden başlarız.
Kadir sen neler diyorsun? Sen evlisin.
Nasıl olsa boşanacağım. Ömür boyu evli kalacak değilim ya. Bak Duru'ya da gerçeği söyleriz. Yeter ki sen benim elimden tut. Melike, sen benim elimi tutarsan ben kaderi baştan yazarım.
Hayır. Hayır. Hayır Kadir. Ben senin abinin karısıyım. Bunu herkes böyle biliyor.
O zaman herkes gerçekleri de bilsin. Önce biz birbirimizin gönlüne düşmedik mi? Abim bozmadı mı her şeyi? Biz ne kadar mutlu olabilirdik Melike, bir düşünsene. Çaldığı seneleri bir hayal etsene.
Bunu o zaman söyleyecektin Kadir. 20 sene önce söyleyecektin çıkıp karşıma. Şimdi değil. Seneler aramıza nasıl bir duvar ördü görmüyor musun?
Ben yalnızca seni görüyorum. Saatler seni gösteriyor. Rüzgar da senin kokun. Yürüdüğüm yollar adınla çağırıyor beni.
Adınla çağırıyor beni.
Deniz gözlerin,
Deniz gözlerin, gözlerin deniz.
gözlerin deniz. Var mısın Melike? Kaybettiğimiz yıllara inat. Benle bir ömre var mısın?
Ben o mektupları yazdığın Melike değilim ki Kadir. Sen o mektupları yazan Kadir değilsin ki artık. Onlar çok geride kaldılar. Benim artık hayatımda sadece kızlarıma yer var. Başka kimse yok.
Son sözüm bu mu?
Kenan'ı yok saysam da Seher'i yok sayamam. O yüzden bir daha bana bunlarla gelme sakın. Şimdi beni kıyıya götür lütfen.
Ellerini elimde biraz tutmak istedim. Kar erince beyaz kalır mı gece? Umut tükenince yine çarpar mı bir kalp? Ah düşünce gülümser mi çocuklar düşler bitince? Başlamaz mı kabuslar? Sen unutsan ben unutmam, ben unutsam aşk unutmaz. Bir yara bu hiç kapanmaz, kalbimde hep kanar yanar içimde. Beni affet bu gece, beni affet bu gece, beni affet bu gece. Beni affet bu gece, beni affet bu gece, beni affet bu gece.